Hepinize merhaba sevgili dostlar. Videoma hoş geldiniz. Ben Yasin.
Ben Orhan.
Evet arkadaşlar, bugün de yine Orhan'ın videosunda en son izlediğiniz gibi taş çekeceğiz. Ama bugün biraz erken çekeceğiz kanka. Yani öyle gece vakti taş çekmek artık yok.
İnşallah. Geç kaldık. Aslında geç kaldık yine biraz.
<laughs>
Telefonlarımız sessizde kalmış ikimizin de arkadaşlar.
Aynen, aynı anda uyandık. Yani aynı anda uyuyakalmışız arkadaşlar. Saat 7'de kalkmamız gerekiyordu. 8'de kalktık. Ama çok bir şey de kaybetmedik. Sıkıntı yok. En fazla sıraya gireriz. Bir de yükü götüreceğimiz yer yakın bir yer olduğu için hani kendi aramızda aslında geç kaldık, değil mi?
Evet.
Yani istersek akşam götürürüz, istersek öğlen götürürüz. O çok önemli de değil aslında. Evet, ocağa tırmanıyoruz arkadaşlar. Tangur tungur sesleri duyuyorsunuzdur. Ocak yolları ne yazık ki böyle bozuk oluyor. Ama bu da iyi ocaklardan biri değil mi Orhan?
Evet.
Yani yola iyi gene diğerlerine göre.
Aynen. Ne ocaklar var, ne yollar var arkadaşlar. Ama biraz daha düzeltilebilir yani. Hani şey olsa.
Tabii. Bence düzeltmeleri de lazım.
Evet.
Sonuç olarak buradan kaç tane araç gidecek gelecek.
Aa,
Bunlar hep yüksek maliyet işte.
evet.
Mermeri buluyorsun. Sonra işte yolu açılıyor. Ne bileyim. O araçlar oraya çıkarılıyor. Orada çalışmalar başlıyor.
Oo, ne emek var.
Oraya tesis kuruyorsun.
Allah kabul etsin abi diyecektim. Namaz kılıyorsun.
Ben de namaz kılıyor sandım vallahi.
Ormancı.
Ağaç kesiyorlar.
Çeşme yapmışlar buraya.
Bayağı maden var şurada işte kanka ya.
Olmaz mı ya?
Baksana. Her yer maden.
Ülkemizin her yerinde aslında çok değerli yerler var. Belki bizim bilmediğimiz, hala keşfedilmemiş.
Var var, olmaz mı?
Bereketli topraklar be. İstanbul'un taşı toprağı altınsa Bilecik'in taşı toprağı da mermer.
Aynen. Daha ağır. Evet arkadaşlar, şimdi yükleme işlemleri başlıyor.
Orhan. Bak milli aktivitemiz.
He?
Milli aktivitemiz. Kepçe izlemek. Biz işimize zor diyoruz. Adamlara bakın nasıl çalışıyorlar. Evet, taşımız geliyor arkadaşlar.
Taş.
O oranın, o oranın.
He?
Bu buranın.
Allah Allah.
Hı hı.
Pardon. Ben bunu alırım ben.
Anlamadım. Anlamadım.
Ben alırım dur. Eldiven var ben. Senin eldivenini kıyamam nasıl olmasın. Kanıma kaçar.
<laughs> Evet, Orhan videoda ben çalıştım. Benim videoda da Orhan çalışıyor. Ben çalışacağım dedi.
Arkadaşlar Yasin'in düğününe gelemeyecek olan arkadaşlar için şimdiden IBAN numarasını açıklama kısmına bırakıyoruz. Takılarınızı bekliyoruz.
<laughs>
Ama kanka takipçilerimize gelse düğün olmaz mı? Adres falan verelim.
Kanka ne bileyim.
Düğün tarihinde.
Kaç kişinin geleceğini bilemiyorsun ya.
Belki gelmek isteyen olur ya.
Hiç gelmezlerse rezil oluruz.
Sıkıntı yok abi, biz sadece davet edeceğiz. Başımın üstünde yeri var. Gelmek isteyenler için. Tarih belli olduğu zaman o zaman açıklayalım.
Bakarız bakalım. Arkadaşlar artık ben de Orhan'a yardım edeyim. Kapaklarımızı kapatalım ve Gemlik yolculuğumuz başlasın. Bu arada ben Gemlik'e bayıldım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu baba denk gelmiyor deliğe. Bakın mesela burası denk geliyor. Arabanın taşları yükleyince burada muhtemelen biraz beli büküldü.
Biraz ileri aldım ya da ben alayım sen çek.
Bu şekilde denk getirdik arkadaşlar. Biraz geri gittik.
Bu gibi esneme durumları da olabiliyor gördüğünüz. Şimdi kantara çıkıyoruz. Tam sınırdaymış. Riske girmeyelim dedik. Biliyorsunuz 42 tonu geçmemesi gerekiyor. Hatta ben de çıkacağım. Evet, sardık gidiyoruz arkadaşlar. Bu arada solumda da Çukurören köyü var. Biberin meşhur olduğu köy arkadaşlar. Çukurören biberini duymuşsunuzdur. Duymadıysanız da Google'a yazın, araştırın. Tavsiye ederim. Biz ondan kullanıyoruz. Çok memnunuz. Bugün farklı bir yoldan gidiyoruz diyordun Orhan.
Evet. Çukurören Sarmaşık. Mezarlığın içinden geçeceğiz.
Dedik size farklı bir video fikri çıksın. Farklı bir video içeriği çıksın dedik. Hep aynı videoları, hep aynı yolları izlemeyin. Şöyle camı da örteyim. O yüzden böyle bir şey yaptık. Ondan mı kanka?
Hem ondan hem de burası <laughs> yani bir 2-3 litre daha mazotu arkadaşlar. Yani bir 5-6 kilometre kestirme. Yolda
Kesinlikle, kesinlikle mazottan değil arkadaşlar. Sırf sizin için.
ikisi de.
Tabii tabii. Hem dedik farklı bir yol olur hem de mazottan daha karlıymış burası. Bakalım Gemlik'e kadar böyle gitmezsek kâr ederiz. Değil mi? Çok tehlikeli arkadaşlar şu taş yükü ya. İki tane tahtanın üstünde tonlarca taş duruyor.
Mezarcı bir arkadaşım var. Böyle hep mezar yapmaya gelir. En çok yılan da buradan çıkar. Bu köyün şeyinden, mezarından.
Neden?
Buralarda bilmiyorum. Kaç tane fotoğraf atardı. Bizim WhatsApp grubumuz vardı.
Muhtemelen bölgenin coğrafi yapısıyla alakalıdır da.
Bir ondan bir de ben kendi görmüş olduğum başıma gelen bir olay anlatayım.
<laughs> Bak. Ya anlat bakayım, ne anlatacaksın?
Fırında çalışıyorum o zaman. Beş ekmek var Gülümbe köyünde.
Hı hı.
İşte bu taşçılarda yeni yapılıyor çimento fabrikası. Çinliler falan çalışıyor hatta fabrikada.
Allah Allah.
Valla. Çinliler yaptı orayı. Ondan sonra ekmek yetişmemiş galiba. Fırında aradılar bizim ekmek getirin diye. Bende de motosiklet var o zaman. İki poşeti taktım işte köy ekmeklerini beşer tane sağa sola. Gidiyorum. Tam bu mezarlığı geçtim. Şu tepede bir yer var. Yani biraz daha ilerisi o.
Evet.
Virajı döndükten sonra. Yolun ortasında sarı engenek yılan diyeyim artık. Böyle pullu pullu. Ya abartısız söylüyorum. 3 metre vardı herhalde. Ben korktum, frene bir bastım. O an yılan da zaten şeye girdi böyle.
Tarlaya doğru.
Tarlaya doğru girdi.
Ortam da bayağı şey zaten kanka.
Ya kayalık taşlık bölgeye daha çok mesela engenek yılanları sağa sola ben araştırdım. Buralarda engenek yılanı, boynuzlu yılan falan diyorlar arkadaşlar. Bu boynuzlu kulaklı yılan hatta hani boynuzlu yılanlar falan çok var. Neyse korktum yani. Bileğim gibi yılan. Yola yatmış böyle serilmiş.
Yok yok, nedenini anlatıyordun ya.
Nedeni taşlık bölge olduğu için.
Ha taşlı bölge. Tamam, ben de başka bir hani ilginç bir şey anlatacağım sandım da.
Evet taşlık. Böyle kırsal kesimlerde taşlık bölgelerde çok olmuş engenek yılanı falan.
Tamam.
Zehirli yılan çok var yani buralarda.
Ben böyle yerde yaşamayı istemem işte kanka.
Abim bağ evi yapmış ama buralara bak görüyor musun?
Kafama takılır. Hmm.
Şuradan daha görürsün.
Bir de ben şey videoları falan izliyorum. Böyle evin içinden çatıdan falan yılan çıkarıyorlar. Klozetten yılan çıkarıyorlar.
Aynen denk geliyor, ben de izliyorum abi.
Yılana karşı bir fobi var galiba bende.
Bence 10 insanın 5'inde vardır ya da 8'inde mi diyeyim.
Evet, neden ya? Aslında o da bir hayvan. Soktuğu için mi sevilmiyor? Neden sevilmiyor bilmiyorum.
Ne bileyim ya. Ya da çocukluktan beri aşılamışlardır ya hani böyle.
Bir de görüntüsünde de bir şey var. Hani böyle bir sinsi duruyor ya.
Evet. Bak tam şuradaydı kanka. Şurada bir yerdeydi.
Gördüğüm her şeyi yılan sanıyorum arkadaşlar. Şunu da yılan sandım.
Şuralarda bir yerde denk geldi. Yok bura değildi. Bak böyle aşağı rampa yok. Tarla gibi bir yere içeri gir. Biraz daha ileri o zaman.
Muhtemelen.
Şu mermer taşının olduğu yerler olabilir.
Tabi bu mevsimde görmemiz zor arkadaşlar. Havalar soğuk.
Evet.
Buraya yazın bir kampa geliriz o zaman ha. Bir macera.
Yes.
Olmaz mı?
Olur. Sen gelirsin kardeşim.
Bak bak hoppa diyorsun ha. Bir hasta olur gibi olmuştum biliyorsunuz. Sonra tekrar iyileştim arkadaşlar. Bu sabah kalktım, sesimde yine bir sıkıntı var. Muhtemelen inip bindiğimiz zaman üşüyoruz. Artık daha kalın giymenin vakti geldi.
Ben kanka bir aydır giyiniyorum kanka.
Bu termal içlik hediye etmek isteyen arkadaşlar vardı mesaj atan. Galiba onlara cevap yazacağız gibi duruyor.
Evet.
Yağmur çiselemeye başladı arkadaşlar.
Acıktın mı kanka?
Acıktım. Sen?
Ben de acıktım. Arkadaşlar sabah kahvaltısı yapmadık yine.
Her zaman gibi.
Her zamanki gibi. Yasin her ne kadar Herbalife içip midesini kandırmaya çalışsa da midesi o börekleri hep hatırlıyor.
<laughs> Ya Herbalife içtim de gene öğlen oldu be kanki. Saat kaç? 10, 11.30.
12'ye geliyor.
Ve limana geldik arkadaşlar.
Veleddallin amin.
Bu sefer güzel yollardan geldik gördüğünüz gibi.
Yağmur yağmış buralara kanka.
Evet kanka. Bize de çisiledi biraz.
Evet.
Dingillerimizi kaldırdık.
Normalde burada gerek yok ama ıslak eğer. Şimdi depi çektim ya biraz. Frene basmamak için uğraşıyorum ya, o yüzden.
Kaymasın diye. Ne olur ne olmaz.
Plate'in üstüne ağırlığı vermiş bulunduk.
Şurada ne paralar dönüyordur arkadaşlar bir bilseniz.
O para sadece bir gün bizde dönse yeter. Değil mi?
Evet.
Bugün bize dönsün burası, olmaz mı?
Bir gün banka hesabımızda beklese yeter. Parayı bize vermelerine gerek yok.
Girdi çıktı olsa.
Aynen.
Burada debriyaja yay bulabilir miyiz acaba şu arkada kademelerde? Ama bulamayız.
Ben hiç sanmıyorum. Şimdi indik arkadaşlar. Karnımızı doyuracağız. Otoparka çektik. Burada bayağı bir sıra var.
Şuradan daha iyi görürüz. Şu arkadan arabaları daha iyi görürüz. Daha adam içeri girmemiş. Dışarıda da var herhalde bu.
Bahsettiğin yemek yiyeceğimiz yer nerede?
Solda.
Bu aralar modum düşük kanka ya, fark ediyor musun?
Kardeşim biliyorum ama elimizden bir şey gelmiyor. Oradan mı gidelim?
Yok yok, yorgunluk anlamında diyorum.
He tabii kolay değil. Heyecan, meyecan, bir sürü heyecan da yorgunluk yaptırıyor adamı. Çok kasıyorsun.
Doğru. Son 1-2 videodur arkadaşlar benim kanalda denk geliyor genelde. Biraz modum düşük oluyor, kusura bakmayın. Bir de tesadüf. Kullandığımız ilaçların da etkisi var. Alerji ilaçları falan var ya.
Evet.
Kolajen de bitti. Onun da birçok etkisi var arkadaşlar. Uyku yönünde.
Doğru.
Kolajen almam gerekiyor. Burası şey değil mi ya? Benim yürüdüğüm yer. Evet orası. Benim yürüdüğüm yer değil mi?
Bilmiyorum ki. Yok senin yerine şuradan yukarı bir aşağı.
Hayır hayır burası. Hatırlıyorum.
Tamam da senin şey yaptığın yer bak şurası.
Geldim buraya.
Arabalar şuradan yukarı çıkıyor.
Tamam işte oradan yürüdüm geldim, hatırlıyorum burayı.
Oradan girip buraya geliyor.
Tek başıma gittim geldim oğlum.
Evet ben içeri girdim. Boşalttım geldim.
Evet.
Yasin'i mülteci sandılar arkadaşlar, almadılar. Gemiye biner başka ülkelere gider diye.
O videoyu kartlara da bırakalım arkadaşlar. Orhan daha şoför olarak çalışıyordu o zaman. Benim de tırla hiçbir alakam yoktu. En fazla Orhan'ın yanında bir iki defa gezmiştim.
Evet.
Evet, Orhan kendine çay aldı. Ben de sade soda aldım. Evet arkadaşlar. Yüklerimizi indirdik. O bölümleri video çekmedik ayıp olmasın diye.
Taşlarımız orada.
Zaten iki kişi girdiğimiz için belki yasaktır. Bir şey demediler ama.
Siz yine de çaktırmayın.
Biz her videoda altın yükseldi diyoruz. Her videoda altın rekorlar kırıyor. Şu an bu videoyu çekerken altın 720 lira. Yorumlara yazın arkadaşlar. İzleyen arkadaşlar altın şu an ne kadar? Bakalım ne kadar fark etmiş. 720'den düşmüş mü yükselmiş mi?
Hoca.
Selam ver sana, duymadım. Evet şimdi saat 3.30 arkadaşlar. Buradan Söğüt'e gitmemiz gerekiyor. Söğüt'e gidip saat 4'ten önce yükümüzü yüklememiz lazım.
Evet sonra.
Yarım saatimiz var. Şimdi takozlarımızı bıraktık mermer için kullandığımız. Umarım yetişiriz.
İnşallah.
Yetişip yetişemediğimizi görmek için bir sonraki videoyu izleyebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız videomu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.
Hoşçakal.